Gitti.
Aí as crianças iam pra lá e ficavam passando a mão nas cabrinhas.
Baba bak.
A Luninha foi com grande medo, mas depois adorou e tirou a cabrinha
Evet.
Gördün baba.
brava, bicho.
Baba üstümü çırpar mısın?
Gördüm. Sen de gördün mü? Yok fazla yok. Gittiler. Efendim bebeğim, koyunları görüyor musun Yağmur?
He?
Me'leri görüyor musun?
Bak. Be.
Me.
Hepsi kafama koy konuluyor benimkinin.
Be.
Benim kafamda da bayağı sinek var. Burası sazlık olduğu için
Bu ne baba?
Evet.
her tarafta sinek var.
Saslıktan gidelim mi?
Gideceğiz şimdi.
Allah ben ben bıktım bu bu sineklerden.
Tın mı?
Evet.
Ben gideceğim baba.
Diğer taraf saslıklı mı? Hı?
Hı?
Diğer taraf da mı saslık?
Görmüş olduğun gibi buranın her tarafı sazlık toprak.
Hı. Ama en çok burada e, e, saslık var değil mi?
Görüyorsun değil mi? Evet.
Gel.
Geliyorum bebeğim. Bek.
Gel. Gel. İşte.
Memeli.
Bak.
Ay yav.
Miau. Gel pis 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 pis. Ne arıyor acaba?
Gördün mü, sevdim.
Ben
Bir daha seveyim mi? Hı? Pisi pisi pisi.
Gel hadi gidelim.
Hı?
Ağzıma sinek kaçıyordu köpek.
Kedi nerede?
Hı?
Baba kedi, kediyi, kediyi alıp eve götürelim mi?
Kedi gitti gitti. Eve mi götüreceğim?
Evet.
Sahibi vardır bunun ya. Buradaki evlerden bir tanesinindir o.
Gitti kedi.
Ha?
Buradaki evlerden bir tanesinindir diyorum.
Burada ev yok ki.
Görmüyor musun şuradakiler ne?
Ev.
E
Odun evi.
ne evi?
Odun evi. Odun, odun pişiyorlar orada.
Hayır hayır. Bak şurada şu sazlığın arkasında evler var.
Evet.
Deminki atların olduğu yer var ya.
Evet.
Orası ev mesela.
Aa, bilmiyordum. Kedileri çok seviyorum ama.
Tamam alırız biz sonra kediye.
Köpek de çok seviyorum. Ama köpek people'dan sevmiyorum. People.
Pitbull sevmiyor mu?
Ha?
Pitbull sevmiyor mu?
Hayır.
Tehlikeli olduğu için mi?
Evet.
Tehlikeli baba.
Evet.
Ama bazı insanlarda people var değil mi?
Tabii. Ama çok tehlikeli bir hayvan.
İnsanlar. Evet. Ve insanlar bilmiyor hangisi people olduğunu.
Evet.
Değil mi? Ha? Değil mi?
Biliyorlar, biliyorlar.
Güneş batıyor bak Toprak.
Eskiden bilmiyorlardı değil mi? Değil mi? Değil mi?
Biliyorlar ya, niye bilmesinler Toprak. Bazen saçma sapan sorular soruyorsun ya. Adam alırken pitbull'u bilmez mi ya? Sen pitbull'u alırken bilmez misin ne olduğunu?
Hı? Biliyorum.
Güneş muhteşem görünüyor değil mi?
Evet.
Harika görünüyor.
Baba bak tuvaletime.
Bakayım.
Kare yapıyor.
Kendi dikti.
Şu anda Toprak sineklendi. Bayağı bir sinek kondu üzerine.
Evet.
Sinekleri kovmaya çalışıyor. Yağmur da öyle. Bakın hatta Yağmur'un şurada saçında bir tane sinek var.
Orolo.
At at.
Bayağı pis bu sinekler.
Çok yapışkan sinekler ya.
Evet.
Sakız gibi yapışıyorlar. İğrenç.
Evet. Sonra direkt suya sırtımsa.
Evet.
Baba. Baba.
Efendim bebeğim. Bak şurada da inekler var bak.
Arkadaşlar.
İnekler biraz uzakta mı? Buranın koyunları, inekleri bayağı besili. Bu, bu arada burası Hollanda. Hollanda'dayız bugün. Buraya gelmişken sizlere şöyle etrafı da gösterelim dedik.
Baba.
Hava da çok güzel. Sinekleri görebiliyor musunuz? Bakın sazlıkların üzerinden nasıl uçuşuyorlar.
Bakın arkadaşlar tuvaletime.
Çok da büyükler, hayvan gibiler ya.
Baksanıza nasıl duruyor. Dik duruyor böyle, düşmüyor. Dik bu.
Baba, nişan baba.
Düşmüyorsun bebeğim, ben seni tutuyorum. Ortam muhteşem. Gün batımı da harika.
Evet.
No.
Arkadaşlar bakın. Dik duruyor. Dik duruyor arkadaşlar.
Tortiletin alıştı buraya Toprak.
Evet.
Gerçekten dik duruyor yani.
Evet.
<laughs>
Ama bu gerçek değil çünkü e, tekeri batıldı.
Kuş.
Tekere batıldı e, tahtaya.
Tahtaların arasında mı kaldı teker?
Evet.
Anne. Nişan baba.
Ben seni tutuyorum, düşmezsin.
Nişan baba.
Hayır hayır, ben seni tutuyorum.
Ne nişan?
İneceksin mi? Hayır inemezsin. Burası tehlikeli bak, her taraf su.
No.
Tabii baksana, her tarafımız komple su.
Evet.
Şu.
Baba, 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 baba,
Komple yerin altı bile değil mi?
Evet.
Değil mi baba?
Baksana etrafımız komple su.
Evet.
baba.
Sizlere buranın planını da göstereyim bakın. Şuradan başlıyor.
Bak bak
Şöyle. Şuradan şöyle hemen.
baba.
Şurası yani. Şu bölge oluyor.
Bak beni, bak bak beni.
Bak bak seni mi alıyor?
Ha.
Sen almaz, ben tutuyorum bak bak. Nasıl alsın seni?
Aa! Aa!
Ne oldu Toprak?
Biri
Ördekler de artık yavaş yavaş evlerine gidiyor. Bakar mısınız?
benim başım.
Uçuşuyorlar. Efendim? Kardeşin oraya gider misin Toprak?
Hı?
Kardeşin oraya gider misin?
Soru çektim sinekler. Sinekler soru çek değil mi baba?
Nasıl konuşuyorsunuz öyle eşşoğlu eşşoğlu eşek falan ya?
Sinek için dedim.
Benim için de
Burayı sinekler bastı, hadi gidelim.
Evet.
gidelim gidelim.
Gidelim gidelim hadi gidelim. Vallahi her tarafımız sinek oldu ya.
Hı hı.
Tamam hadi gidiyoruz, gelin.
Hı hı.
Hızlı gidelim biraz. Benim her tarafım sinek oldu. Yağmur senin de her tarafın sinek oldu değil mi?
Benim de.
Senin saçına, saçlarına kadar oldu değil mi?
Verdi. Aha.
Evet bana benim de.
Benim de saçlarıma kadar oldu. Hadi gidelim. Biraz hızlı gidelim.
Evet. Konuşalım ki.
Hayır hayır koşmuyorum. Burası bisiklet yolu. Aniden bisikletler gelebilir. O yüzden yavaş yavaş sağımıza solumuza baka baka gidelim.
Hey!
Benim kaf benim kafamda tek sinekler var. Benim de.
Birkaç çeşit sinek var Toprak. Bir tane değil.
Hı?
Bir tanesi çok büyük sineğin.
Hı hı.
Diğerleri küçük küçük, bir tanesi dev gibi. O ısırıyor da biliyor musun? Çok fena ısırıyor.
Sana ısırdı mı?
Tabii. Kollarım ısırdı, kafam ısırdı.
Kedi var mı baba?
Efendim bebeğim?
Kedi nerede?
Kedi gitti, evine gitti kedi.
Kedi gitti.
Evet. Biz de evimize gidiyoruz.
Nerede?
Ne nerede?
Büyük olan. Hı?
Büyük olan derken Toprak sinekten bahsediyor.
Hı hı.
Bak etrafında uçuşuyor ya. Görüyor musun?
Hı.
O etrafında uçuşanlar büyük. Büyük sinekler.
Isırsa bile dokunur.
Her tarafımız sazlık bakın.
Ama
Dolayısıyla sinekler uçuşuyor her tarafta.
evet, ısırsa bile bana ısırık şey gelmiyor.
Hmm.
Dokanır.
Güneş artık iyice batmaya başladı. Ama muhteşem görünüyor.
Sinek gelirse ben de sineği döverim.
Sinek mi döveceksin?
Evet.
Sinekle kavga mı edeceksin Toprak? Bakın şunlara bakın ya. Şunlara bakın. Sinekle kavga ediyorlar. Yakala. Yakala Yağmur, yakala. Biraz yakalayın da akşama kavurmasını yapalım. Sakin sakin. Abi ne yapıyorsun? Sakin ol. Abi coştu iyice. Yakalayın. Kazana koyup
Ben yakaladım.
kızartıp yiyelim onları. Önüne bak Toprak. Önüne bak Toprak.
Baba sinekler neden de beni takip ediyor?
Gittiğin her yerde sinek olduğu için seni takip ediyorlar. Yani özel olarak seni takip etmiyorlar. Bak her yerde sinek var.
Kalkın! Kalkın! Kalkın!
Güneş battı. Bugün güneşi de batırdık çocuklarla beraber. Şimdi artık yavaştan yavaştan eve doğru dönüyoruz. Dönüş vakti.
No.
Gel bebeğim gel.
Çok fazla pişmiş sinekler.
Çok yapışkanlar ya.
Evet. Aynı sakız gibi, aynı bant gibi.
Evet. Yağmur dikkat, düşersin bak yavaş. Yağmur. Yağmur stop. Bekleyin beni bekleyin. Beni de bekleyin. Sizlere son olarak burayı da göstereyim. Burası da muhteşem.
Arkadaşlar.
Ondan sonra artık videomuzu kapatalım. Artık zaten güneş de battı.
Arkadaşlar.
Şöyle hemen tam olarak etrafı size göstereyim.
Arkadaşlar. Sinek geldi mi baba dansı yapıyorum.
Baba dans mı? <laughs> Nasıl bir dans?
Evet. Baba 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 baba
Güzel. Sinek dansını da öğrenmişsiniz siz ya.
baba
Güzel. Sinek dansını da öğrenmişsiniz diyorum. Çok yaklaşma oraya Yağmur. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değil mi Toprak?
Bye bye.
Bay bay. Şöyle hemen.
Bye bye arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Yak yak yak. Kapatma.
Bir, bir video yapmak istiyorsanız her gün e, izleyebilirsiniz.
Evet. Hadi bay bay. Bay bay Yağmur, bay bay.
Bye bye.
Ben gitmeyeceğim.
Çok başlık.
Gitmeyeceğim mi? Yağmur gitmek istemiyormuş. Mecbur ama gideceğiz.
Çok pislik arkadaşlar.
Akşam oldu. Hadi gittik. Bay bay.
Arkadaşlar çok pislik.